Çocuklarımızı yetiştirirken en önemli güzellik de nedir biliyor musunuz? Hani bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Yani doğan her çocuk Müslümandır. Sonradan anne babasının örnekliğiyle, anne babasının eğitmesiyle ya o çocuk Hristiyan olur, ya Yahudi olur, ya da Mecusi ateşperest olur. Yani farklı İslam'ın dışında bir şeylere meyleder. Annenin eğitmesiyle, babanın eğitmesiyle. Dolayısıyla çocuklarımız bizi örnek alıyor. Çocuklarımız babayı örnek alıyor. Çocuklarımız anneyi örnek alıyor. Çocuklarımız dedeyi örnek alıyor. Çocuklarımız cami cemaatini örnek alıyor. Ve ona göre İslam'ı da, Kur'an'ı da, Allah'ı da, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi de, dinin güzelliklerini de bizlerden öğrenmeye çalışıyorlar. Onlara iyi örnek olmalıyız. Bu büyük bir sorumluluktur. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle zaman zaman sahabeden bazıları evlerine gider misafir olurdu. Abdullah İbni Amr, o Mısır Fatih Amr bin As'ın oğlu, onların evine gitti, misafir oldu. Tabi evdeyken annesi dedi ki, Abdullah'ın annesi dışarıdan seslendi Abdullah İbni Amr'a. Evladım gel dedi, sana bir şey vereceğim dedi. Efendimiz de orada dinliyor. Tabi sözünü bitirdikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki sen ona bir şey verecek miydin dedi. Evet verecektim. Peki ne verecektin? Bir tane hurma verecektim dedi. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada İslam'ın temel bir ilkesini çocukları eğitmede ve örneklik olma konusunda muazzam bir hususu ifade ettiler ve kıyamete kadar gelecek bütün Müslümanlara da müthiş bir ifadeyi kullandılar. Eğer sen o çocuğuna gel sana bir şey vereceğim dediğin halde onu aldatıp da bir şey vermeseydin sana bir yalan günahı yazılırdı. Allahu Ekber. Ya bu çocuktur ne olacak? Gelmiyor, gelsin diye yaptım falan. Bu mazeret kabul edilmiyor. Çocuk örnek alıyor. Şimdi telefon geldi. Telefonu çocuk açtı. Baba seni soruyorlar.
Oğlum yok de, yok de, yok de, yok de.
Kim olduğunu öğrendi. Babam evde yok diyor. Ne olacak şimdi? Çocuktan doğruluk bekleyebilir miyiz bundan sonra? Hani Nasrettin Hoca birisinden borç alacakmış. Evin önüne gelmiş. Adam Nasrettin Hoca'yı görünce hemen pencereden kaçmış içeri. Sonra Nasrettin Hoca gelmiş, tak tak kapıyı vurmuş. Tabii kapı açılmış, çocuk çıkmış. Çocuğa Nasrettin Hoca demiş ki babanı bir çağır. Babam evde yok ki demiş. Nerede demiş? Baban demiş çarşıya gitti, pazara gitti. İyi demiş, babana söyle çarşıya pazara giderken bir daha kafasını pencerede unutmasın demiş. Şimdi o çocuk bu yalanı böyle öğrendiği zaman o da onu örnek alır. Doğruluk bekleyemeyiz. Her sıkıştığında yalan söyler. Her sıkıştığında haram işleyebilir. Her sıkıştığında Allah'ın bir emrini çiğneyebilir. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel tavsiyelerini, Rabbimizin emirlerini en güzel bir şekilde uygulamaya çalışacağız.